Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere The Sims 4 için nasıl mod veya animasyon yapabileceğinizi göstereceğim. Yani bu bir tutorial videosu olacak, bilgilendirme, öğretici bir video olacak. Belirtmek istiyorum ama bu video erken erişim ile ilk önce üyelere açık olacak. Yani kanalımın katıl butonuna basıp üye olanları bu videoya biraz daha erkenden erişip izleyebilecek. Ama daha sonra herkese açık olacak. Büyük ihtimalle çoğunuz herkese açık olduğu vakitte izliyor olacaksınız. Ama erkenden izlemek isterseniz tabii ki de katıl butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bunun dışında bu videoda yapacağım poz ve animasyonu da erken erişimle sizlere sunacağım. Böylelikle erkenden onları da indirerek oyununuzda kullanabileceksiniz. Erken erişime sahip olan tabii ki üyelerimden bahsediyorum. Onlar bu özelliğe sahip olacaklar. Bu video herkese açıldıktan belirli bir süre sonra da bu poz ve animasyonu paylaşmayı düşünüyorum. O zaman vakit kaybetmeden The Sims 4'te nasıl poz veya animasyon yapılır tutorial videomuza geçelim. The Sims 4'te poz veya animasyon yapmak için nelere ihtiyacınız var? İlk önce bunlardan bahsetmek istiyorum. En önemlisi tabii ki de Sims 4 oyununa ihtiyacınız var. Yani onu açmanız ve onda denemeler yapmanız gerekecek. Bu yüzden Sims 4 oyununa ihtiyacınız var. Sims 4 oyununda pozları deneyebilmek için Pose Player'a ihtiyacınız var. İlk olarak Sims 4 Studio'ya sahip olmanız gerekiyor. Daha sonrasında Sims 4 Studio ile uyumlu olan bir Blender versiyonunu indirmeniz gerekiyor. Açıklama kısmına hem Sims 4 Studio hem Blender linklerinin olduğu kısım hem de Pose Player'ın linklerini bulacaksınız. Blender'ı yüklemek için buradan herhangi bir versiyon seçebilirsiniz. Sims 4 Studio şu anda beta versiyonunda kullanılıyor ve beta versiyonuna uygun olan versiyonlarda arkadaşlar buradan itibaren başlıyor ve aşağıya doğru gidiyor. İstediğiniz bir versiyonu Mac kullanıyorsanız ona göre, Windows kullanıyorsanız ona göre seçerek indirebilirsiniz. Oyununuzda pozları veya animasyonları çalıştırabilmek için ise Sims 4 Pose Player'e ihtiyacınız var. Bunu da gene açıklamadaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar buradan. Herhangi bir link seçerek indirebilirsiniz. Aynı zamanda oyunda karakterleri istediğiniz herhangi bir yere ışınlayabilmek istiyorsanız da Teleport isim modunu da bu linkin aşağıdaki kısımlarından bulabilir ve indirebilirsiniz arkadaşlar. Sims 4 Studio'ya gelecek olursak da bu linkte aşağıya geldiğinizde birkaç tane seçeneğimiz var. Installer olarak yüklerseniz bildiğiniz yükleme uygulaması şeklinde gelecek ve bilgisayarınıza yüklenecek. Zip olarak yüklerseniz de bir zip dosyası olarak gelecek ve zip dosyasını açarak içindekileri de bir klasöre çıkartarak rahatlıkla exe dosyasını açıp kullanabileceksiniz. Ben zip dosyası olarak indirdim ve o şekilde kullanıyorum. Bu tamamen kişilerin kullanım tercihine bağlı olarak değişen bir şey. Sims 4 Studio'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu uygulama ile birlikte custom content yapabiliyorsunuz, mod da yapabiliyorsunuz, aynı zamanda animasyon veya poz da yapabiliyorsunuz. Ben bu videoda dediğim gibi sizlere animasyon ve poz yapmayı basitçe bir şekilde göstereceğim. Derseniz ki custom content de yapmayı göster. En basit haliyle onun için de ayrıca bir tutorial videosu yapabilirim. Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bir de creator name girmeniz gerekiyor. Bu da zorunlu. Bunları yaptıktan sonra animasyon yapmaya veya poz yapmaya başlayabilirsiniz. Geliyoruz buraya, animation yazıyor, clip pack yazıyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında yaptığımız projeye bir isim veriyoruz. Bu package dosyasında gözükecek olan isim. Ben daha sonra düzeltebileceğimden ötürü deneme pose olarak isimlendiriyorum. Kaydet diyorum. Ve şimdi dosyamızı kaydettik. Artık belirlediğimiz klasörde dosyamız açıldı, oluştu. Şimdi burada düzenlemelerimizi yapmamız gerekiyor. Pose Player'ı açtığımızda kendi yaptığım animasyon veya poz paketini ilk gördüğümüzdeki ismi buraya girmemiz gerekiyor. Bu da atıyorum deneme pose pack olsun. İstersek bir açıklamada girebiliriz ama girmemiz çok fazla gerekli olmayabiliyor. Zaten creator name belli. Şu anda burayı da ellemiyoruz çünkü projemizi tamamlamadık. Clips kısmına geliyoruz. Burada ilk olarak düşünmeliyiz ki biz ne yapmak istiyoruz? Poz veya animasyon fark etmeksizin ilk önce kafamızda bunu planlamamız lazım. Öyle oturduğumuz gibi bir şey yapamayız. Ne yapacaksınız? Ben bu video için sizlere basit bir el sallama animasyonu yapmak istiyorum. Ve bunun poz halini de sizlere sunmak istiyorum. İkisini bir arada yapacağım. Bunu hangi cinsiyet veya hangi yaş grubuna veya istersek de kedi ya da köpeğe mi yapıp yapmayacağımızı planlamamız gerekiyor. Ben yetişkin kadın karakterler için yapmayı planlıyorum. O yüzden direkt zaten hazırda olan karakter Blender dosyasını çıkarabilmek için Export tuşuna basıyorum.
Zaten belirlemiş olduğum klasör açıldı. Buraya şimdi onu yerleştireceğim. Ne olduğunu da bilebilmek adına kadın model el sallama diyebilirim ve kaydedebilirim. Bu şekilde o dosyada ne yapacağıma dair de kendime bir ipucu vermiş oluyorum. Böylelikle dosyaları da birbirine karıştırmamış olursunuz. Eğer birden fazla karakterle çalışacaksanız özellikle buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yapacağımız poza ya da animasyona bir isim vermemiz gerekiyor. Basit el sallama diyelim. Daha sonrasında istersek bir açıklama girebiliriz. Kadın, karakter, el sallama gibi bir şey yazabiliriz. Burada ismi ve açıklamayı yazdıktan sonra Blender dosyasında düzenleme yapmamız gerekiyor. Animasyonunuzu ya da pozunuzu yaptınız. Ele tıklarsanız ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü, hatta beşinciyi gidebildiğiniz kadar gidebilir ve daha fazla şeyler üreterek 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane animasyon içeren, poz içeren paketler yapabilirsiniz. Ben 3 tane de bırakayım. Gerekirse 4'e çıkarırım. Görmüş olduğunuz gibi Blender dosyam şu anda benim klasörümde. Onu açıyorum. Blender dosyası açıldığında görüyorsunuz ki hazır bir kadın modeli şu anda Blender dosyasında. Sims 4'teki makyajsız, şeysiz hazır bir kadın modelimiz burada. Biz yapacağımız animasyonu veya pozu bu karakter üzerinde düzenleyerek yapacağız. Eğer karakteriniz düzenlenebilir halde değilse onu ayarlamanız gerekiyor. Bazen karakterler object modda olabiliyor. O zaman arkadaşlar karakterinizin buradan gelip pose moda tıklayarak düzenlenebilir hale getirebilirsiniz. Normalde ben açtığımda pose modda geliyor ama sizde farklı olursa diye bunu göstermek istedim. Benim kullandığım 4.1'de ben her açtığımda karakterin düzenlenmesi için kullanacağım kısımlar kapalı oluyor. Onları da açıyorum buradan. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında istediğim düzenlemeleri yapmaya başlıyorum. Şimdi ilk olarak poz yapacağız. Daha sonrasında ise bunu animasyona çevireceğiz. Hazır mısınız? Ben bir basit el sallama animasyonu yapmak istiyorum. İlk önce karakterimin bu kolunu daha doğal durması açısından kendisine doğru yakınlaştırarak, bu şekilde elini de biraz daha doğal bir hale getirerek, hatta parmaklarını da öyle daha bir doğal hale getirerek ayarlıyorum. Bakın her görmüş olduğunuz nokta aslında kemikleri diyeyim belirliyor ve onları hareket ettirerek pozunuzu verdiriyorsunuz. Şimdi Shift'e basılı tutup tek tek seçerseniz birden fazla kısmı seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle yaptım. Ama bunu yapmayıp şöyle tararsanız da birden fazla kısmı yine seçebiliyorsunuz. Biraz da böyle yapalım. Sonra Shift'e tekrardan basalım. Biraz da bu kısımları şöyle yaklaştıralım. Yani doğal bir kapanış istiyorum ben. Çok böyle zorunda olmayan doğal bir kapanış istiyorum. Evet, bence böyle iyi gibi. Kullanma biraz daha yaklaştırırsak çok daha güzel olabilir. Simlerin kıyafet giyeceğini de göze alarak aslında yaptığınız pozlarda baştan birazcık daha boşluk bırakarak hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü giyinen kıyafetlere bazen geçebiliyor pozlarda. Ona çok dikkat etmiyorlar. Karakterimin bir koluna tatlı bir doğallık kattım. Şimdi diğer kolunu ayarlamak istiyorum. Bize doğru birazcık daha böyle getirdikten sonra, çok getirdim, biraz daha böyle şey yapayım. Birazcık da öne götüreceğim. Hop, şöyle kaldırıyorum. Sonra birazcık böyle yapacağım. Bu kısmından ayarlamaya başlayabilirim. Şöyle kaldırabilirim. Bu arada bunu gene tabii ki böyle yapacağım. Çünkü el sallayacak ya. Hani o yüzden. Ama biraz sıkıntı oldu galiba. Nedenini ben de bilmiyorum. Onu bir ayarlamamız lazım. Şöyle hafif bir döndürelim. Tamam. Orayı biraz daha düzeltmiş oldum. Şimdi burayı da böyle biraz daha düzeltelim. Bir dakika. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ayarlamalar yapıyoruz. Ben şimdi hızlı bir şekilde pozu tamamlayayım. Ondan sonra geri döneyim ve nasıl kaydedeceğimizi size göstereyim. Evet arkadaşlar, pozu tamamlayıp geldim. Karakterim şu anda el sallıyormuş gibi. Aslında el sallamanın ilk adımını yapıyormuş gibi düşünebiliriz aslında. Elini kaldırmış ve kendisine yakın bir yönde tutuyor. Bu şekilde bir poz ayarladım. Şimdi bunu kayıt etmem gerekiyor. Ama dosyayı değil. Blender'da karakterin bu pozunun modelini, olduğu halini, bütün haliyle kayıt etmem gerekiyor. Ki Blender dosyasını kaydettiğim zaman oyun onu okuyabilsin. Bunun için birkaç tane yöntemimiz var. İlk önce karakterimizin üzerinde herhangi bir yere tıklıyoruz. Daha sonrasında CTRL ve I'ya tıklıyoruz. Karakterimizin üzerinde bulunan bütün noktaları seçtiğini görebilirsiniz. Daha sonrasında mouse'umuzla sağ tıka tıklıyoruz ve Insert Keyframes adındaki ilk çıkan I seçeneğine tıklıyoruz.
Veya kısa yolu var bunun. A'ya tıklıyorum. Tüm her şeyi seçiyor. I'ya tıklıyorum. Direkt arkadaşlar otomatik olarak seçiyor. Zaten şunu da fark etmişsinizdir. Sağ tıkladığım zaman Insert Keyframe kısmında I var. Yani kısa yolu I. Hepsini seçmenin kısa yolu da A tuşu. İsterseniz CTRL I ile seçin. İsterseniz A ile seçin. I ile de kaydedin. Karakterimizin bu pozunu kaydettikten sonrasında Blender'da görmüş olduğunuz gibi bakın bütün bacağından, kafasından, taşına her yerine kadar kaydoldu. Daha sonrasında tek yapmamız gereken Blender dosyasını kaydetmek olacak. Save diyebilirsiniz. Direkt zaten başka bir düzenleme yapmayacaksınız. Ama ben Save As diyeceğim. Çünkü bu pozumuz arkadaşlar. Kadın model el sallama poz olarak kaydedeceğim. Bir de bunun animasyonunu yapacağız. O nedenden ötürü sadece poz olarak kaydettik. Şimdi de animasyon versiyonunu gerçekleştireceğiz. Blender dosyasında fark etmişsinizdir. Burada başlangıç ve bitiş yazıyor. Bu animasyonumuzun başlangıç ve bitiş zamanı aslında. Ben bunu genellikle ilk başta bir 50 falan yapıyorum. Sonra da yapacağım animasyona göre arttırabiliyorum. Ben bunu gene de rahat bir çalışma alanım olsun diye 100 ile başlatacağım. Start'a da 1 yazmanız mantıklı olabilir ama 0'da da kalabilir. Şimdi karakterimiz arkadaşlar bu haliyle animasyona başlarsa mantıklı olmaz. Fakat karakterimizin animasyonunda bu hale gelmesini istiyoruz. Yani dümdüz dururken bu hale geçmesini istiyoruz. O yüzden ne yapacağız? İlk önce karakterimizi 20'de falan ya da 25'te mi 20'de olsun hadi bu hale gelmesini isteyeceğim. Yani buraya doğru elini kaldırarak getirmesini istiyorum. Bu nedenden ötürü de 20'ye geldim ve sağ tıkladım, Insert Keyframes demeden önce tabii ki karakterimin tüm gene noktalarını seçtikten sonra Insert Keyframes dedim. Bakın aynısı burada var. Bunu kaldırmam gerekiyor. Delete diyeceğim. Bunu sileceğim. Çünkü sıfırdaki versiyonu değiştirmek istiyorum. Neden? Çünkü bu hale sonradan gelmesini istiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde ben şimdi kolunu indireceğim. Doğal hale getireceğim. Karakterin animasyonda ilk görmek istediğim anını ayarladım. Şimdi aynı şekilde kaydedeceğim. Bakın burayı kaydetmiştik ya. Aynı şekilde kaydediyorum. Burayı da kaydettim. Şimdi işe yarayıp yaramadığını görmek için buradaki üçgene tıklayarak oynatabiliriz. Ve hızlı bir şekilde kolunu kaldırdığını görebiliyoruz. Bu da animasyonun başarılı olduğunu bize gösteriyor. Ama çok hızlı olduğu için ben biraz daha uzatabilirim. Ve tekrardan deneyebilirim.
Daha sonrasında bunu geliştiriyorum. Bir el sallamada ne olur? Sonuçta karakterin kolunun yana doğru gitmesi gerekiyor, öyle değil mi? Sonuçta basit bir el sallama yapıyoruz. Şöyle. Bunu da A ve I diyerek kaydediyorum. Şimdi bakın, bu şekilde de görebilirsiniz. Kaldırıyor. Bu tarafa doğru götürüyor. Şimdi tekrardan kolunu kendisine doğru çekiyorum. Çektim. A ve I dedim. Daha sonrasında tekrardan kolunu aldım ve şöyle yaptım. A ve I dedim. Şimdi bundan sonra animasyonu nasıl bitirmek istiyoruz ona karar vereceğiz. Biliyorsunuz animasyonlar zaten kendini tekrar eden şeyler. O yüzden bittiğinde aslında tekrardan aynı pozu defalarca yapacak. O yüzden böyle de bırakabilirsiniz. 85'te bitirip veya 100'e geldiğinde ilk haline dönmesini sağlayabilirsiniz. Ben mesela bunu yapmak istiyorum. Bu nedenden ötürü ilk halini alıp kopyalayacağım. Kopyala, copy diyorum. Daha sonra yapıştır dedim ve buraya ilk halini ekledim. Daha sonrasında animasyonumun zaten yüzde biteceğini ayarlamıştım. Şimdi olup olmadığını anlamak için izleyeceğim. Ayarlama yapmam gerekiyorsa ayarlamalarımı yaparım. Şöyle uzaktan biraz izleyelim. Kaldırıyor, elini sallıyor. Ve bitiriyor, kaldırıyor, elini sallıyor. Ve bitiriyor. Bunu da ayarladığımıza göre yapmamız gereken tek şey file diyeceğiz. Save ya da save as diyeceğiz. Ben save as diyeceğim. Çünkü bu bir animasyondu. Değiştiriyorum. El sallama animasyon olarak yazdım. Save as diyorum. Ve kaydediyorum. Daha sonrasında yapmamız gereken şey çok basit. Geliyorsunuz. Basit el sallama. Ben buna pose diyeceğim. Import diyorum. Buradan el sallama pozumu buluyorum ve ekliyorum arkadaşlar. Artık oyunda bu çalışacak. Daha sonrasında bir de bunun animasyonunu koyalım. Ve import diyerek animasyonumuzu seçiyoruz. Bakın burada. Daha sonrasında onu da eklemiş oluyor. Şimdi geldik bu yapmış olduğumuz projenin resimlerini ayarlamaya. Yani thumbnail'ını ayarlamaya. Şu önemli bilgiyi vermem gerekiyor. Sims 4 Studio sadece 64x64 resimleri kabul ediyor. Bunun dışında resim koyarsanız, bu ölçülerin dışında bir resim koyarsanız oyunda bozulacağını ve gözükmeyeceğini size söylemek istiyorum. Oyunu açtınız, Pose Player'a tıkladınız ve girdikten sonrasında kendi pozunuzu bulacaksınız. Animasyonunuzu bulacaksınız. Değil mi? Bir paket içerisinde olduğu için onu ilk gördüğünüz yer arkadaşlar burası oluyor.
O yüzden de ilk resminiz burası. Tamamen bu projeyi anlatan genel bir resim kullanabilirsiniz. Clips kısmına geldiğimizde tek tek aslında ne olduğunu bize belli eden resimler kullanmamız gerekiyor. Resimleri ayarladım. Şimdi onları import diyeceğim ve ekleyeceğim. Tamamdır. İkisini de ayarlamış oldum. Yani orada animasyonda böyle böyle yaptığını göstermiş oldum fotoğrafta. İlkinde pozun bu şekilde olduğunu, ikincisinde de bu şekilde olduğunu göstermiş oldum. Dosyamızda ilk başta animasyon gözükecek. Daha sonrasında altında versiyon 1 ve versiyon 2 gözükecek. Bu şekilde düzenledim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu kısımda asıl yani resmimiz olacağı için bunu daha güzel süslü bir şey haline getirebiliriz. Yani oyunda bir karaktere güzelce o pozu verdirerek veya animasyonu yaptırarak, fotoğrafını çekerek kullanabiliriz. Ben o şekilde düzenleyeceğim ama şimdilik yapmayacağım. Daha sonrasında halledeceğim ve paylaştığımda zaten bu videonun açıklamasında erken erişimde erişecek olanlar indirdikleri zaman göreceklerdir. İsmi de tekrardan bir değiştirmek istiyorum. Basit el sallama animasyon ve poz. Bunu İngilizce de yapabilirim. Türkçe yapmaya karar verdim bu sefer. Ama çoğunlukla İngilizce yazmayı tercih ediyorum. Çünkü yabancı kişilerin de anlayabilmesi için. Animasyon ve poz dosyamızın bütün ayarlamalarını yaptık. İki tane poz ekledik, bir tane de animasyon ekledik. Yani aslında size nasıl yapıldığını göstermiş oldum. Şimdi Save tuşuna basarak bunu kaydediyorum. Bu düzenlemeleri kaydettim. Daha sonrasında yapmış olduğumuz package dosyasını oyunda mods klasörüne atıyoruz ve oyunda inceliyoruz. Hadi bakalım şimdi oyunda yaptığımız poz ve animasyon nasıl gözüküyor görelim. Evet arkadaşlar, Sims 4 oyununa gelmiş bulunmaktayım. Şimdi yaptığımız pozları ve animasyonu burada deneyeceğiz. Eğer bir sıkıntı görürsek onları tekrardan Blender dosyasına girerek düzenleyerek düzeltebiliriz arkadaşlar. Pose my pack diyorum. Şimdi bizim girdiğimiz ad basit el sallamaya. O yüzden B'de olacağından, yani alfabeye göre B olacağından ötürü A'dan sonra geliyordur diye tahmin ediyorum. Evet, direkt geldi bakın. Bu arada benim yaptığım daha önceki animasyonlar <laughs> burada karşımıza çıkıyor. Hemen buraya tıklıyorum. İlk önce pozları denemek istiyorum. Daha sonrasında ise animasyon deneyeceğim. Bakalım çalışıyorlar mı göreceğiz birlikte. İlk önce pozumuz versiyon 1'i deniyoruz arkadaşlar. Evet ve karakterimiz şu anda o pozu yapıyor. Tabii ki fark ettiyseniz kilolu bir sim olduğundan bu pozda arkadaşlar el çok yakın olduğu için kıyafetin içine doğru girdi. Daha zayıf bir karakter olsaydı bu yaşanmayacaktı. Ama bence bir tık daha elini kaydırabiliriz. Evet, bu da bu. Görmüş olduğunuz gibi. Onda da aslında elde aynı problemi çözebiliriz. İstersek de bırakabiliriz yani. Ama ben çözme taraftarıyım. Şimdi ise animasyonu izleyeceğiz. Bakalım başarılı olmuş mu?
Bakın el sallıyor. El sallıyor. Merhaba. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte animasyon yaptık. Ve gerçekten de çok başarılı ve tatlı bir animasyon oldu. Bu yüzden de çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bu videoda sizlere Sims 4'te nasıl poz veya animasyon yapabileceğinizi gösterdim. Öğrettim. Şimdi siz de istediğiniz pozları veya animasyonları kolay bir şekilde yapabilir ve oyununuzda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu videoya geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer zaten kanalıma aboneyseniz çok çok teşekkür ederim. Bir de katıl butonuna basıp üye olduysanız daha da daha teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ama bunları yapmadıysanız en azından küçük bir desteğim olsun derseniz abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve ileriki videoları kaçırmamak için de zil tuşuna basıp bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ve tabii ki de beğenilerinizi de bekliyorum. Aynı zamanda da video hakkındaki yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.